Adana'dan selam, muhabbete devam. Yine kardeşiniz başardı. Akis somunlarını söktü arkadaşlar. Tek başına büyük bir mücadele verdi ve sonunda söktü arkadaşlar. Ve sokak arasında bunu yaptı. Zorlandık mı? Tabii ki zorlandık. İlk defa karşılaştığım bir şeydi. Bu kadar zor bir somunla ilk defa karşılaştım. Dediğimiz gibi bu BMW bana çok şeyler öğretti. İyi ki onunla da karşılaşmışım bu arada. Beni eğitti yani. Baya bir mevzu var. Çünkü Chevrolet biliyorsunuz 55 model, 56 model Chevrolet'lerle uğraştığım için evde ilk defa bu kadar mekaniksel bir arabayla uğraşınca tecrübe sahibi olmuş olduk. Evet arkadaşlar, bir de yorumlarınız vardı ve de 40 önerileriniz vardı. Onu da aldım arkadaşlar. Bir işe yaramadı tabii ki. Şimdi arkadaşlar normalde bu akisi sökmek için bu arabanın çok yüksekte olması lazım. Bir kişinin lokmayı tutması lazım. Bir kişinin boruyla kaldırması lazım ve o akis somununun sökülmesi gerekiyor. Fakat biz şu 40-50 santimlik mesafede tek başıma bunu hallettim arkadaşlar. Teknik bilgiyle, teknik hareketlerle arkadaşlar bunu başardım. Elimde ne bir tork makinesi var ne bir şey. Sadece bir çekiç, lokmamız var. Şu kadarlık kol. Boru da girmiyor alttan ki destekleyeyim. Öyle de bir mevzu vardı altında. Kirikomuz var. Şuraya bir tane lastik koydum. Ayağı havaya kaldırdım. Lastik dönmesin diye arkasına bir şey koydum. Bu şekilde başardık. Tabi WD-40 falan dediniz. Ben de dedim deneyeyim bu arada. Bundan önceki yaptığım arabaların hiçbirinde WD-40 gibi bir şey kullanmadım arkadaşlar. Ben 1950'lerdeki gibi çalışıyorum genelde. Az malzeme, kısıtlı malzemeyle büyük işler yapmaya çalışıyoruz. Ve yapıyoruz zorlansak da. Bunu aldım arkadaşlar. Normal verdiğim kuvveti, hiçbir şey sıkmadan verdiğim kuvveti WD-40 sıktıktan sonra da verdim. Yarım saatte bir de verdim. Bir saat sonra bir daha sıktım. Gene verdim. Açmadı arkadaşlar. Çok övüyordunuz bunu. Şimdi bana zaten diğer yerleri ben normal şekilde söktüm. Şimdi bana akis bilyasını sökerken yardımcı olmadığı için benim gözümde bir işe yaradığı yok onun. Tek yaptığı şey 400 TL'mi almaktı. 400 TL, 400 milyar o kadar para verdim. Üzerinde de yazıyor. Gıcırtıları susturur, nemi uzaklaştırır, temizler ve korur, paslanmış bağlantıları çözer, sıkışmış mekanizmaları açar. Ne temizledi, ne pasını aldı, ne de sıkışmış mekanizmayı çalıştırdı, ne de benim somunumu söktü arkadaşlar. Yani bu dedikleri 3 maddenin hiçbirini görmedim. Eğer olsaydı WD-40'ı sıktığımda aynı kuvveti verdiğimde o somunun oradan sökülmesi gerekiyordu. Sökülmedi. Daha önce de dediğim gibi hiç kullanmadım hayatımda. Sizin önerilerinizle Sadece 400 TL'm gitti. O ayrı bir mesele. Artık bir yerlerde kullanırız. Belki işe yarar. Peki nasıl söktük arkadaşlar? Yine aynı kuvvetle şalamon var. Şalama getirdim. LPG'ye taktım. Oturdum 10 dakika altına yattım. Somunu ısıttım arkadaşlar. Hidrolik sıktım. Benzinli hidrolik ısıttım. O da belki işe yaradı, yaramadı bilmiyorum ama en büyük etken ısıydı. Isıttım arkadaşlar. Yine aynı kuvveti verdim. Somunumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi bahsedildiği gibi bunun burada işe yaramadıysa diğer tarafları zaten ben sökerim. O kadar kuvvet uygulasam kapıyı ikiye bölerim. Kırma kolu var yerde yani. O kadar şeyi versem ama dediğim gibi bir anlam şey yapamadım. Bundan bir hayır görmedim. Haberiniz olsun. Belki faydasını gören vardır. Ben bir daha da kullanmayacağım. O ayrı bir mevzu. Evet, biz genelde hidrolik döküyorum ben. Hidrolik az bir şey damlatıyoruz. Kardeşim. Ondan sonra dediğim gibi lokmayla dayanıyoruz. 50-70 yıllık şase vidaları söktüm. Yani bunlardan daha büyük cıvatalar da vardı. Onları söktük arkadaş. Saat akşam işte saat 10 gibi yine gelirsiniz arkadaşlar. Canlı yayında poryoları sökeceğiz. Yarın da bilyalar gelecek arkadaşlar. Bilyaları sökeceğiz. Aha, kedim de geldi. Hoş geldin. Yarın da arkadaşlar bilyalar gelir. Onları şey yaparız, takarız. Dediğimiz gibi tek başımayım arkadaşlar. Zor yani. Dediğim gibi mesafe de yok. Tork mork şeyi de yok. Biraz pahalıydı, alamadım. Aslında bir tork alsam iyi olur. Daha sonra alırız. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. İşiniz rast gelsin.